Öncelikle merhaba. Başta Konyagücü ailesi olmak üzere tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı kutlu olsun.
Öncelikle merhaba. Tüm Müslümanların Kurban Bayramı mübarek olsun.
Öncelikle merhabalar. Takımımız olarak sık sık çalışmaya devam ediyoruz. İlk olarak Konyagücü ailesinin Kurban Bayramlarını kutlarım ve İslam aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Öncelikle merhabalar. Tüm Konyagücü ailesi başta olmak üzere bütün Müslümanların Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Hepinize merhaba. Konyagücü ailesi olarak herkesin Kurban Bayramı'nı kutlarız.
Öncelikle merhabalar. Konyagücü ailesinin ve tüm İslam aleminin bayramını kutlarım.
Konyagücü ailesinin ve tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Buradan sevdiklerime selam söylüyorum.
Öncelikle merhabalar. Konyagücü ailesinin ve tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerle kutlarım.
Öncelikle merhabalar. İlk önce kendi ailemin ve tüm Konyagücü ailesinin Kurban Bayramı'nı kutlarım.
Öncelikle merhabalar. Buradan ailem ve tüm Konyagücü ailesinin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Tüm Konyagücü ailesinin Kurban Bayramı mübarek olsun. Sevgiler.
Herkese merhabalar. Öncelikle Konyagücü ailesi olarak tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum.
Öncelikle merhabalar. Buradan ailemin ve tüm İslam aleminin bayramını kutlarım.